Yemin ederim yani aklımdan geçti. Dedim olmuyor olmuyor burada ola.
Gelincik toplayacağım.
Beğendin mi?
Hı hı.
Bana bak. Aferin, öyle dur. Dur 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 dur. Bana bak.
Biz Diyarbakır'dan buraya bayram ziyaretine geldik. Gelirken burayı gördük. Çok güzeldi. Çocuklarla bir uğramak istedik. Uzun zamandır böyle bir doğal ortam yoktu pandemiden dolayı. Çocuklar için çok güzel bir ortam oluştu.
Fotoğrafçı da getirmişler. Biz Tatvan'a geldik. Bitlis ilinin Tatvan ilçesinden geldik. Anneannemgilin yanına onlarla bayramlaşmaya geldik. Bize dedik bu yolda gelirken bu gelincik tarlasını gördük. Gelincik tarlasını gelip bir topladım. Ben de arkadaşlara biraz verdim. Ondan sonra oyun oynadık.
Çiçekler topladık. Her yer kıpkırmızı. Çok beğendik burayı.
Buraya geldik. Çiçek topladık burada. Koştuk. Çok güzel burası. Kıpkırmızı gelincik tarlasına geldik. Çok güzel çiçekler topladık.
Burada da çiçekler, gelincikler topladık, eğlendik. Her taraf kıpkırmızı.
Beğendin mi?
Biz burayı çok beğendik.
Dökmüş o herhalde, dökmüş büyük ihtimalle. Senin dediğin gibi.
Size ben siz çekimlere çıkın. Yandım bunu.
Çek, ne istiyorsun onu?